Biz de orucuk. Dur bir dakika sonra yap.
Abi şimdi biz bay, bayramlarını kutlayalım bir de bir.
Şimdi fırçayı yedin neyse. <laughs>
Bütün vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun.
Evet. Evet. Bugün yirmi beşinci gün.
Ramazanlar mübarek olsun. He. Bundan sonra görüşemezdik biz daha.
Tabii can daha.
Kandili Şerifler mübarek olsun.
Evet.
Arkadaşların dediği gibi, arkadaşların dediği gibi inşallah herkesi bekliyoruz buraya.
Bayramda herkesi be.
Bayramda gelsinler bir buraya. on gün tatil var.
Üf.
Gelsin güzelce hemen burada bayram tatillerini yapsın. Hava güzel ısındı.
Evet.
Seçimler de bitti. Her şey yoluna girdi.
Kafamız da rahat.
He, kafamız da rahat.
Oo, şükür.
Çok şükür.
Havada ısındı ki külliyen gelin.
Ha, ha, hava da ısındı. Zaten Şenol Başkan da bugün başkan oldu. O da tamam.
Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Güzel.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hemşeriler herkese hürmeten selamlar ediyorum. Herkesi bekliyorum. Hayırlı bayramlar, hayırlı kandiller şimdiden.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Allah seni var etsin.
Allah cümlemizi var etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Ağabey merhaba.
Abi benimle bir daha konuş.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Allah razı olsun. Bugün Ramazan'ın yirmi beşinci günü, neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim, ben hastaneden geldim, biraz yorgunum abi.
Hayır ola inşallah. Geçmiş olsun.
Kerol.
Biz de hastahanadaydık abi.
Tamam Kerol.
Allah tüm hastalara şifalar versin. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi herkesin bayramı güzel geçsin.
Şimdiden mübarek olsun.
Aa, abi güveçler gelir.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Aa, bak güvece bak bak.
Hele, hele, hele bir tane bakalım.
Bak.
Efendim Ramazan'da bizim olmazsa olmazlarımız iftar sofralarının güveci.
He, şuraya bak. Yok. Bir de lahmacun abi.
Afiyet bal şeker olsun kardeş.
Çorba yok Ramazan'da çıkarsın abi.
Bir de çağırmışsın değil mi?
Ha yok.
Şöyle biz yavaş yavaş dışarıya gidelim. Evet kıymetli dostlar, bugün biz de hastanedeydik. Hastane hasta ziyaretlerimizi de gerçekleştirdik. Hasta olan tüm hemşerilerimize Rabbim hayırlısıyla şifalar versin. Şifa bekleyen hemşerilerimize de Rabbim şifalar versin. Ee, çok ağır hastalarımız da var. Allah onlara da hayırlı, hayırlı şifalar versin dedik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım.
Niye o yanıya bakırsan? Hem değilsen ki aha gel.
Aleykümselam. Yok hoş geldin. Sefa geleceğim.
<laughs> He.
Ne var tabii.
Sofi ne içsen konu?
Sofi geldi.
Sağ ol abi, senin sorun sen neysen?
Durumun nasıl?
Sen
Elhamdülillah çok.
Bugün valla benim sizde ne var ne yok?
neysen abi, ne anlıyorsun? Bize vallahi Ramazan bugün biraz sıktı herhalde. <coughs> Bir önce ezan okunuyor.
Bugün biraz sıktı mı?
He, ezanı bekliyoruz acil olarak.
Abi demin hocayı yakaladım da unuttum, dua ettirdim. Hep gec okuyorlar ya.
Hasan. Bu iki gündür öyle olur ha.
He mi ya?
Şimdi mikrofonu açırlar.
Mahsus gec okuyorlar ya.
İki dakika çocuklar az varsın su içecek.
He, önce kendileri hem ya önce kendileri içeride okuyorlar Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yok.
Yiyirler bir sonra.
Mikrofonu iki dakika açırlar.
<laughs> Öyle değil mi? <laughs> Peki.
Mikrofonu iki Şimdi bir de ses var ya. Bastan den ses çıkıyor ya. Ezan tamam, ezan okunuyor. Hemen <laughs>
Hadi yiyin. Peki bugün Ramazan'ın yirmi beşinci günü neler söylemek istersiniz?
Abi Allah Azze ve Celle inşallah bu Ramazan'ı da en güzel şekilde geçirmemize muvaffak kılsın.
Amin.
Amin.
Ee, Allah Azze ve Celle Ramazan'ın bu son on dilimine girdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, gerek itikafa girip e, bu günleri değerlendiriyordu.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Biz de inşallah e, Kadir Gecesi yaklaşıyor. Tekli günlerde aramamızı tavsiye ediyor bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
İnşallah en güzel şekilde geçirmeyi nasip etsin Allah azze ve
Amin. Çok teşekkür ederim.
Amin, amin, amin. Amin.
Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii söyleyeceğini söylemiş. Tabii ben.
Biz de amin dedik o kadar.
Amin dedik.
He.
O kadar.
<laughs> Adem.
Ne mutlu bize.
Vallahi bu Ramazan çok güzel geçti.
Evet.
Amin.
Hamdolsun yarın da işte böyle Kadir Gecesi'ni kutlayacağız.
Evet inşallah.
Rabbim bir dahaki Ramazan'a bizleri ulaştırmayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Hayırlısıyla.
Amin.
Yani hayır hasenat geçirmeyi nasip etsin.
İnşallah. Peki hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar abi.
Allah'a emanetsiniz.
Sağ olasın.
Görüşmek ümidiyle.
Görüşürüz.
Efendim. <coughs> Turumuza, turumuza devam ediyoruz. Bugün biz de hastanedeydik dedik. Hastalarımızı ziyaret ettik. Ee, yarın Kadir Gecesi. Şimdiden herkesin Kadir'i gecesi mübarek olsun. Merhaba gençler.
Merhaba Celal abi.
Nereye size?
Hayırlı Ramazanlar.
Size de hayırlı Ramazanlar da niye öyle koştur koştur gitsiz?
Abi işten geldik, eve doğru gidiyoruz.
Vallahi
Ta iftara çok var, evde gidip milletin ömrünü yiyeceksiniz.
Erzurum'dan
Ama da bir saat yol gitmiş gelmişiz Celal abi de.
He mi?
Ha.
Peki bugün Ramazan'ın yirmi beşinci günü neler söylemek istersin? Bugün soru yok. Soru hazırlamadık. <laughs>
Abi Allah hayırlı bayramlara kavuşturmayı nasip etsin. Ne diye tüm İslam alemine.
Amin. Yarın Kadir Gecesi.
Evet, herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun şimdiden.
Evet.
Allah o Filistin'deki kardeşlerimize de inşallah yardım eylesin.
Yardım etsin.
Abi.
Amin inşallah. Sen...
Kadir Gecesi'nin yüzüsü hürmetine inşallah.
Amin inşallah. Sizler neler söylemek istersiniz?
Abi ben de tüm Aşkaleli hemşerilerimize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet.
Yarın kandil, hepsinin kandilini kutluyorum.
Allah razı olsun.
Ee, ne bileyim işte böyle Ramazan'ı geçiriyoruz.
Böyle. Kendinize möhkem bakın gençler.
Siz de abi Allah'a emanet olun, hayırlı günler, görüşürüz.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Eyvallah, sağ olun. Efendim yayınımıza devam ediyoruz. Ramazan'ın yirmi beşinci günü plaka dedik. Plakamızı aldık. Beyefendi sizi şöyle alabilir miyiz? Bir yere yetişmem lazım. Peki kolay gelsin. Şöyle ezilmeden. Mahir Bey merhaba. Ezilmeden yolumuza devam edelim. Yavaş yavaş turumuza devam edelim. Gençler merhaba. Nasılsınız? Allah razı olsun. Nereden gelin, nereye gitsiz? Hele gelin bayım.
Dershaneden geldik, evimize gidiyoruz.
Dershaneden geldiniz. Ne dershanesi? Gel gitme kardeş.
Sene işte.
Ne için daha dershaneye ne için?
He, üniversite hazırlık falan.
Üniversite hazırlık.
Aynen.
He, Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abi.
Ne düşünüyorsunuz bölüm olarak?
Vallahi Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse olur mu ya? Bu ne biçim laf?
Hedefim
Tıp düşün.
Hedefin?
sonunu düşünen kahraman olamaz.
<laughs> O üniversite sınavı için de mi geçerli ya?
İnşaat mühendisliği düşünüyorum.
İnşaat mühendisliği. İnşallah hayırlı olur.
İnşallah abi.
Peki bugün yirmi beşinci gün Ramazan, neler söylemek istersiniz?
Bitmir ya.
Ramazan bitti. Allah hayırlı etsin.
Bitmir, bitmir.
<laughs> Bitti bak, sen bitti değil.
Vallahi bitmir.
Abi geçmiyor.
Değil mi ya? <laughs> Neyse, sabır kaldı beş gün.
Dilimiz damağımız kuru diyor. Öyle.
Siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi abi geçmiyor, daha dayanamıyorum.
He.
Yeter, bıraksın yatalım.
Yeter. Cimere mi yazsak acaba?
Cimere yazık. Abi onunla Cumhurbaşkanı ilgilenmiyor.
<laughs> Öyle değil mi? Ya on beş on beş daha on altıyı biraz zor olur. on beş güney değil mi?
Aynen.
He.
Tekkesini tutun. Tek nadip mi oldu nasıl?
Tehne gibi.
Ha onu tutak haydi.
Öğleye kadar tutak yeter.
Öğleye kadar ya da yarısını tutak Ramazan'ın bırak.
<laughs> Allah'a emanet siz gençler.
Görüşürüz abi, hayırlı iftarlar.
Görüşürüz. Sağ olun kardeşler, sağ olun. Sen telefona düştün. Görüşürüz, Allah'a emanet. Efendim, yirmi beşinci günde de sizlerle birlikte olduk. Ee, yarın Kadir Gecesi, şimdiden herkesin Kadir Gecesi'ni e, kutluyoruz. Herkese e, hayırlı kandiller diliyoruz. Bunun yanı sıra bunu...
Bitti bitti inşallah. Bitti kardeş.
kaldı beş değil mi ağabey?
He baba.
Allah'a emanet. Değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri. A- ağabey araban ne güzel.
Güzel Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Araban güzel, sen güzel.
Güzel, güzeli seviyoruz.
Nereden gelin nereye gitsin? Güzeli seviyorsun. Güzeli herkes seviyor.
Bak arkada kim var?
Şoför sür gidelim.
Kim ki?
<laughs> Kardeş selamun aleyküm.
Oo, aleyküm selam Hacı Murat.
Neysen baba?
İyiyim Allah'a şükür, siz ne içsiniz?
Neydi Hakan baba gezdiriyle muhabbet, muhabbet edirik he.
Gezdirir.
Hemen öbür arkadaşlarımız da vardı, indirdik.
Ee, bugün
Onun için böyle kaldık he.
indirdiniz. Ee, peki bugün Ramazan'ın yirmi beşinci günü neler söylemek istersiniz?
Vallahi keşke doksan gün olsa Celal.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Ramazan, Ramazan, Ramazan bak vallahi çok güzel. Bereket, bereket.
Nedir? Nedir bu?
Ben de hele sabırdaşı düştü.
<laughs>
Ramazan bereket ayı inşallah razı gider kardeş.
Amin inşallah.
Memleketimize hayırlı olur. Bizlere hayırlı olur. İnşallah Ramazan gittikten sonra sağlıklı, sıhhatli, şifalı bir şekilde hayatımızı devam ettiririz.
Amin.
Allah senden de razı olsun kardeş. Teşekkür ederiz.
Cümlemizden kardeş.
Her zaman mikrofon tutuyorsun bize. Bizi onur ediyorsun.
Allah razı olsun.
Bizi e, gurbetteki arkadaşlarımızla buluşturuyorsun. Sana çok teşekkür ediyorum Celal'cığım.
Biz teşekkür ederiz.
Seni iyi ki tanımışım, iyi ki arkadaşımsın.
Eyvallah, biz aynı duygulardayız.
Eyvallah kardeş. Eyvallah kardeş.
Allah Allah bayrama kavuşturmayı da nasip etsin.
Hakan abi.
Amin.
Amin inşallah.
Amin.
E buradan şimdiden herkese hayırlı bayramlar dilerim. Senin vasıtanla.
He.
Sana de hayırlı bayramlar.
Çok.
Öpüyorum. Allah'a emanet.
Allah'a emanet, kendinize möhkem bakın.
Tamam.
Araban ile tüp kokir, çakmak tutsan uçacaksınız ha.
Allah'a emanet.
Ha? <laughs> Çakayım.
İftar topu olsun.
Hadi Allah'a emanet, kolay gelsin. Efendim yirmi beşinci günde de sizlerle birlikte olduk. Allah nasip etti. Bugünü de bu şekilde hallettik. Son iki tane konuk alacağız. Dün kaçmıştılar, bugün yakaladık. Ensar Bey. Ensar Bey. <laughs> Allah canını almıyor Ensar. Vallahi. Nereye kaçsan hele? Nereye kaçsan? Vallahi. Desem bomba atacağım. Efendim bugün Ramazan'ın yirmi beşinci günü. yirmi beşinci gününde sizlerle birlikte olduk. Güzel bir program oldu. İnşallah sıkılmamışsınızdır bizlerden. Ne diyelim efendim, her şeyin gönlünüzce olduğu, güzel dualarınızın, dileklerinizin kabul olduğu bir ömür diliyoruz.
Amin.
Allah'a emanet olun. Aşkale'den herkese selamlar, saygılar. Hoşça kalın.